Bunu biz biraz daha hızlı yapalım diye ne yaptık? Demirin yanmasını gözlemlemek için yakıtın kütlesinde oynama yaptık. Bunda da aynı şekilde.
Alkan nerede? Alkan nerede?
İçeride, içeride en önde. Abi.
Alkan! Biz kapıları kapatıyoruz.
Bekleyeceğiz. Çıkan dumanı gözlemlemeye çalışacağız. Evet. Ne yapıyoruz şu an? Isı veriyoruz ortama. Yakıtta oluşacak değişiklikleri gözlemliyoruz. Üst tarafı kapattık. Yan taraftan çıkan, şu an var mı çıkan? Herhangi bir şey yok. Bakın şuraya yakından da görmek isteyen olursa bakabilir. Su damlacıklarını herkes görebilir. Nereden çıktı bu?
Beni hemen ayağımın altında biraz çukur var, dikkat et yüzüne vurma.
Bir daha tekrarla.
Efendim?
Nereden geçtiğini biliyorum. Şimdi yakıtta şu gördüğünüz noktada cam biraz kirli. Aslında beyaz su buharı şeklinde bir duman gözlemlememiz lazım.
Burası her taraf kapalı. Büyük ihtimal üstten çıkış var.
Açacağım.
Tamam. Bakın.
İnceleyin. Siz de yardımcı arkadaşlar nasıl yapacağını.
Kontrol et. Üstten yuvarlak bir çıkış.
Şu an yine kırık sis akımlarında termal tabakalaşmayı uzuyor. Eğitim koordinatörü Alkan ÖZDEMİR. Eğitimi sunan, anlatan
Okulun serbest var.
kişi en önde.
Bu tarafa geçmeyin. Şuradan izleyin.
Yardıma ihtiyacın var mı? Yok.
Nereden geçtiğinizi bir izleyin.
Tamam. Bir yarım bir metre ötesi.
Tamam.
Tamam, ben geçtim, bekliyorum seni. Bakayım ben, dikkat et.
Tamam.
Masa gibi bir şey var sağ tarafta.
O anlaşılmadı.
Sağ tarafta bir şey var, ona dikkat.
Kontrol devam.
Tamam. Semih.
Evet.
Sağ tarafa dönüş var.
Tamam.
Tarafla geçebilecek misin?
Bakayım.
Bunlar ters mi?
Bilmiyorum, emin değilim.
Tamam, ben bir deneyeyim.
Dene bakalım.
Olmazsa şeyden tüpleri çıkartırım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, kapıyı kapatın.
Tamam, dene.
Ben diğer taraftan bekleyeceğim geçmesini.
Sonra genel göstereceğim ben.
Seni ben geçebiliyorum. Ben geçtim, seni bekliyorum. 2 metre uzunluğunda. Geçebiliyor musun seni?
Evet.
Geldi, tamam gel. Sağ taraf.
Az bir adım daha at bekle. Bir adım at bekle.
Tamam. Şöyle bakayım.
Tutmamı ister misin?
Yok, tutma değil de bir bakayım. Şöyle mesafe var.
Tamam.
Gel beni tutabilecek misin?
Tutuyorum.
Tutuyorsun değil mi? Tamam.
Tamam.
1 metre. Bir şey zannedin. Gel. Hemen başıma dikkat et. Tamam.